Herkese merhaba. Süper bir sayı problemi var karşımızda. Yaman bir basketbol oyuncusu ve atışlar yapıyor. Bu atışlara karşılık takımına sayı kazandırıyor ve bu sayının kaç sayı olduğunu söylüyor soruda. Hadi bakalım diyor, kaç tanesi iki sayılık atıştır. Şimdi biz bu soruyu çözerken tabii ki denklem kurmak zorundayız ama bu denklemi nasıl kurgulayacağız? Gelin birlikte bakalım. Yaman bir basketbol maçın...
Güven hocam bir saniye.
Efendim hocam, stüdyo basıldı.
Bir saniye, bu soruyu ben çözmek istiyorum.
<laughs> Buyurun hocam. Bir basketbol koçu soruyu nasıl çözer?
Nasıl çözer?
Hadi bakalım.
2016'dan beri ilk defa bu tarz bir soru çözüyorum. İnşallah hocam denklemlerle ilgili bir hata yapmam. Yardımcı olursunuz inşallah.
Her zaman hocam buradayım.
Yaman bir basketbol maçında 2 ya da 3 sayılık toplam 20 isabetli atış yapmış ve takımına 45 sayı kazandırmıştır. Atışlarının kaçı 2 sayılıktır? Şimdi 2 sayılık, yazım çok kötü bu arada.
Evet.
<laughs> 3 sayılık.
<laughs>
Evet, 2 sayılık atışlara x, 3 sayılık atışlara y diyelim.
Süper. Bravo.
2x artı 3y eşittir 45.
Çok güzel. 2 sayılık x tane, 3 sayılık y tane atış yaptı. 45 puan.
Aynen.
Evet.
X artı y eşittir 20.
20 tane atış yaptı. X artı y 20.
Evet. Şimdi bu denklemde bunu yapmak için buraya bir eksi 3 yapmamız gerekiyor.
Evet. Y'leri yok ediyoruz.
Doğru mu? 2x artı 3y eşittir 45 eksi 3x 60.
60.
O zaman burası eksi x. Doğru mu?
Evet. Süper.
Eşittir eksi 15.
Harika. Süper.
Bunlar x'ler birbirini götürüyor. Yani eksiler birbirini götürüyor. X 15. O zaman evet.
X eşittir 15. Atış yaptı. Harika. Bravo hocam. Süper.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
İşte bir basketbol maçı kolay kazanılmıyor. Bunların hepsinin bir matematik temeli var. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bir yol daha söyleyebilir miyim?
Tabii ki de hocam.
İkinci bir yol söyleyeceğim. Biraz daha kısaltalım denklemi. Şimdi biz toplam 20 tane atış yapıyoruz. Bunun 2 sayılık olanlarına x tane dedik. Problem yok. 3 sayılık olanlarına toplam 20 atış yaptığım için direkt 20 eksi x diyorum. Bunların toplamına da 45 sayı diyorum. 2x'i yazdım. Bunu dağıtırsam 60 eksi 3x 45. 2x'ten 3x çıktı. Eksi x artı 60 45. O oraya, bu buraya.
Eksi olarak
X eşittir 60'tan 45 çıktı 15. Direkt sonuca ulaşabiliyorum.
Bu daha güzelmiş.
Evet. Kısa yoldan da çözebiliriz. Uzun yol ama tabii ki kısa yol bizim için daha avantajlı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Bir sonraki maçta görüşmek <laughs> üzere.